Tamam, şu an başlamış bulunmaktayım. Bu direksiyonu kullanıyorum Snopy V5H. Pro olması lazım bildiğim kadarıyla, bilmiyorum Pro'nun bir herhangi bir şeyi var mı yok mu bilmiyorum. Bu site üzerinden segmentdestek.com mu artık bilmiyorum, buradan görüyorsunuz. En sondaki sürücüyü kurdum. En yakın olanı. Bunu kurdum. Bunu yükledim. Masa üstüne herhangi bir tane şey gelmiyor maalesef. Şu diğer driver'ları yüklediğimiz zaman masa üstüne bir tane uygulaması geliyor. Bu uygulamadan şey yapıyoruz. Bunda gelmiyor. Bunda şöyle bir şey var. Buraya direkt USB yazdığınız zaman şu. Bu arkadaştan aynı şekilde oradaki yaptığımız programdaki gibi burası açılıyor. Buradan özellikler diyerek direksiyonumuzun ayarlarını yapabiliyoruz. Sadece burada titreşim görünmüyor maalesef. Onun bir önemi var mı yok mu bilmiyorum şahsen. Ben kullanmayı da sevmiyorum titreşimde. Buradan yalnız ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şey bütün tuşlarını istediğiniz gibi falan. Yapmamız gereken sadece driver'ı kurmak ve bu driver'ı kurduktan sonra direksiyonumuzu Steam'e herhangi bir kontrolcü olarak aktarabilmek yapmamız gereken. Şimdi Steam'i de göstereceğim. Hemen gösteriyorum. Steam'e de girdikten sonra direksiyonumuzu taktıktan sonra yaptığım olaylar böyle. Şu anki olaylarım. Kontrolcü kısmını gösteriyorum sadece. Titreşim açık. Bunlar kapalı tamamıyla. Şöyle ufaktan göstereyim. Sadece şunu açtım. Bunu kullanıyorum. Olur da taktığınız zaman şu bazı yerler gelmez ise, bu teste başla değil de aygıtı tanıt gibi bir şey gelirse hatırlamıyorum. Buraya tıkladığınız zaman size soruyor mesela, diyor ki örnek veriyorum, şu tuşu gösteriyor. Hangisine basmanız gerekiyorsa ona basaraktan size bir tuş ataması yaptırıyor. Benimkini genel kontrolcü olarak görüyor. Aynı birebir aynı direksiyonu kullanan başka bir arkadaşımda da PlayStation 3 kolu olarak görüyor onunkini mesela. Var mı bir sıkıntı, herhangi bir şey derseniz yok. İkimiz de aynı şekilde aynı oyunları normal bir şekilde oynayabiliyoruz. Şu an halihazırda Forza 4, ETS ve Assetto Corsa oynuyorum. Sıkıntısız bir şekilde çalıştırabiliyorum sorunsuz. Direksiyonumu şu şekilde görüyor. O tuş olarak, o analog olarak görüyor yukarı aşağı. Soldaki tuşlarıma basıyorum. Sol, yukarı, sağ ve aşağı. Sağdaki tuşlarıma basıyorum. Eğer yapmak isterseniz diye. Bu ortadaki tuşlara basıyorum. Sırasıyla söylüyorum. Bir saniye. 5 numara, 6 numara, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 numaraya bastım şu an. Bu şekilde atadım. Eğer siz de nasıl atamak isterseniz numaranı tamamıyla sayısı üzerine söyledim. Bu şekilde atama yapıyorsunuz. Direkt zaten genel kontrolcü olarak görüyor Steam. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi de oyuna geçiyorum. Forza'daki ayarlarımı göstereceğim.
Forza'daki ayarlarım da tamamıyla böyle. Gazı, freni, sağ, sol, kornalar, herhangi bir bütün atamalarımı bu şekilde yaptım. Şöyle yavaşça ilerliyorum. Yalnız tuşların ne olduğunu bilmiyorum. Yani Xbox olarak görebildiğim kadarıyla RS'nin, LS'nin ne olduğunu bilmiyorum kullanmadığım için. Kusura bakmayın lütfen. Hani eğer biliyorsanız hangi atamanın ne olduğunu ya da zaten direkt tıkladıktan sonra ayarlayabilirsiniz. Şöyle ufaktan geçiyorum atamalarımın ne olduğunu. Bazı atamaların mecburiyeti var. Atayamazsanız kaydedemiyorsunuz. Onları da söyleyeyim. Bu şekilde gelişmiş ayarlarımı da bu şekilde kullanıyorum. Titreşimi kapatabilirsiniz. Ben yakın bir zamanda sıkıntı yaşadım, anlamıyorum. Ne yaptığımı da bilmiyorum ama titreşim bozuldu galiba. Yani çok bir olay yok. Sadece toprağa falan ve benzeri böyle çakılı yollara falan girdiğiniz zaman gereksiz direksiyon titriyor sadece, bu kadar. Hani çok mükemmel bir performans beklemiyorum şahsen. Ben zaten direksiyonumun yayını çıkardığım için muhtemelen titreşimde bir sıkıntı yaşadım galiba, bilmiyorum. Bu ayarlarım da böyle göstereyim. Bu şekilde kullanıyorum. Zaten debriyaj falan yok. Tamamıyla bu şekilde. Bu arada vites yükseltme ve düşürme ayarlarında ben direksiyon üzerindeki tuşlardan birini de kullanıyorum. Bu Snopy V5H ile gelen direksiyonu ve el frenini kullanmıyorum. Gerek çok saçma olduğu için. H vites takılıyor mu bilmiyorum. Özür dilerim. Yani takılıyordur muhtemelen, bilmiyorum. Destekliyor mu artık, giriş çıkışları nasıl oluyor bilmiyorum ama H viteste takıp kullanabilirsiniz herhalde diye düşünüyorum. Şimdi oyuna geçiyorum izninizle. Girdim. Fark etmez canım, kafana göre. Şöyle bir göstereyim arabamızı. Altımızı. Bir de içinden göstereyim. Önde ben mi gideyim?
Olur.
İnşallah bu sefer bitrate'i tuttururum amına koyayım. İlerliyorum. Ben yapıştırdım bu arada. Abi Steam'de bu arada genel kontrolcü olarak ayarlayabilirsen direksiyonu çok çok daha güzel kontrol oluyor. Yani aracı yoldaki tutma olayım çok çok daha iyi benim. E ben ne amına koyayım, sen onu ne yaptın ben motoru?
<laughs>
Kardeşim ben 46 kullanıyorum. Senin kullandığın Mercedes diyorum, tövbe. BMW'ye bak. Kaç o? 4 mü?
Evet de yani ne istediğini alırsın, çok uçuk olmadı sürece.
Yok hayır, ben 46'cıyım her zaman, hayalim bu. Bir sonraki hayalim de E60.
Yavaş yavaş kademe yükseliyor adam.
Ya abi yok. Yani bu arada en sağdan devam et. Dümdüz devam et. 46 ve 60 dışında çok hoşuma giden şey yok öyle. 36, 46 ve 60 dışında. Ben kekoyum galiba ya, ananı satayım.
Biraz biraz var.
Ama sende de var, yalan yok. Benden dolayı var ama. <laughs>
Ben modernciyim. Sen çok eskiye kayıyorsun.
Yani Allah aşkına modernciyim diyor. Nesin desem modern Mercedes diyor Renault motorcusu.
Ya Mercedes taş. Ya sen Mercedes'i hater'ısın ama sen öyle bir problem var.
Ben abi ben Mercedes, ben BMW'ciyim, Mercedes country'yim ben.
Sen arabaya da iyi araba demiyorsun. Yani sen iyi bir Mercedes'e de iyi Mercedes araba demiyorsun ya. Öyle bir problem var.
Abi ben kötü arabalar demiyorum ki Mercedeslere. Ben sevmiyorum.
Tamam, ben D60 sevmiyorum. Ne yapacağız şimdi?
Neyi?
Ben D60'ı sevmiyorum.
E60'ın daşşanı.
Vallahi.
<laughs>
Ay, M4 varken E60'ı seçmen garip geliyor.
Ya bak abi. BMW okeyim. Her türlü BMW okeyim bu arada. 36 geçti yanımdan. Hiç sıkıntı yok. Hani sev ki BMW sev, önemli değil yani.
Ya ona ben de okeyim de.
Ama yani E60 yani sonuçta hakkını da yedirmem.
Hani şimdi mesela
Biraz da bekle de beraber gidelim bu arada amına koyayım. Nereye gidiyorsun?
durdum zaten yani. Ama şimdi sana deseler ki hani iki tane beleş araba vereceğiz. Bak hep bu konuya giriyoruz anasını satayım. İki tane araba verecekler. İkisi de beleş. Hangisini seçersen onu alacaksın.
Söz, ikisini de söyle.
E60, M4 ya da artık M5 ne hangisi?
F90 mesela sallıyorum mesela, tamam mı?
Ne işte ne olursa.
Tamam, F90 alırım satıp F90 alırım satıp E60 alırım, üstündeki paraya da bir şeyler alırım.
Benim şu anki arzum olur. Yani mesela E60'ı şey M4'ü seçtirmeyen şey ne?
Neyi? Bak diyorum ki F90 alırım satarım, E60 alırım siyah bir tane temizinden, kalan parayı da harcarım.
M4 vermiş. Ya tamam da ben sana satacağım ne ya kullanacağım. Hangisini kullanacaksın yani?
Ulan he abi bunu kendime, bu benim için hayret sorusudur. Sağdan gireceğim bu arada. Hadi Allah'a emanet.
Ya bak.
<laughs>
Ah, bir şey yaptım. Bu fotoğraf olarak işte.
Bilmiyorum abi şimdi. He. O zaman F90 ya olabilir yani, niye olmasın?
Ama mesela
BMW BMW'dir sonuçta.
yani bir zahmet.
Ama yani hayallerimdeki o bir çift göz, o çekik göz her türlü şey yani.
<laughs> E bak F80'in gözü de kötü değil abartma ya.
Ayrı benim. Ne abi?
Ben onun gözü de iyi.
Bilemezsin. BMW'ci olmadan bilemezsin E60'ın ne anlama geldiğini, 46'nın ne anlama geldiğini bilemezsin.
Ya ben 46'dan nefret etmiyor değilim ki ama yani ne bileyim şimdi 20 milyonluk arabayı da 46'yı seçmek
Abi ben 20 milyonu ben de seçiyorum ama satıp 46 alıyorum geri.
ama işte neden?
<laughs> Paradan da geçmiyorum yani. O da Kayserilik.
Neyse devam.
Devam devam, sıkıntı yok. Bana
Mercedesçi olmazsan BMW şey Messi yapacağım seni sakin.
yok, onda da Ronaldo'cuyum bu arada.
Ya olacaksın abi olacaksın.
Abi BMW şey, arabada BMW, şeyde Ronaldo.
Yavaş yavaş alış.
Ölene kadar da öyle.
İlk önce maç izlemeye alıştıracağım seni, tamam mı? İlk önce maç izleyeceğiz birlikte.
Neyi? Ben hayatta maç izlemem amına koyayım.
Birkaç kere. Sonra bir çoğalacak. Sonra Messi olacaksın yavaş yavaş. Ben sana izlettikçe.
Olmaz.
Olacaksın olacaksın.
Yok ha.
Biz bir araya gelelim de biz maça da gideriz. Ama Fenerbahçe maçına.
Gelmem amına koyayım. Kardeşim ben zaten 7/24 7/24 değil de sürekli 7/12 çalışan bir insanım. Onun dışında zaten bilgisayar oynuyorum. Onun dışında zaten hanımefendi beni yalnız bırakmıyor sağ olsun. Bir de bir maç mı izleyeyim amına koyayım?
O da gelir maça. Onun da çağrısı yapacak bir şey yok.
Asıl soru siz arabadan nasıl futbola geçtiniz la?
Vallahi Emirhan hayatım boyunca bir gün maça gideceğiz birlikte.
Hiçbir fikrim yok.
Ben onu söyleyeyim.
Galatasaray maçına giderim o zaman sadece.
Yok Fener'e gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Siksen gitmem amına koyayım Fener'e.
Ya da toplayalım Real Madrid maçına gidelim anasını satayım.
Hah, o olur. O sahada ben Icardi'yi görmem lazım.
Şeye, ya.
<laughs> O nasıl egzoz dayı?
Hadi. Evet yaptım. Biri geldi ama.
Sen o arabayı oynadın mı peki, doğru söyle.
Hiç hatırlamıyorum ama stoptu diye biliyorum ama çok az oynamış olurum galiba.
Ben stok kullanıyorum. Sadece tekerleri falan değiştirdim ben bu arada. O bize meydan mı okudu az önce?
Ne oluyor Ben basıyorum.
Bassan onu yakala.
Ama onu yakalayamıyorum. Ne var altında bilmiyorum.
Yakala o puştu.
Ah keşke M5 olaydı şu an altında.
Amına koyayım, o da gidiyor yavru. Bir ben gidemiyorum galiba.
<laughs> Ben onu yakaladım bu arada. Gel buraya.
Bu V5H'ın şeyini, son sürümünü kurdun mu? Bir tane daha güncelleme gelmişti en son. Oldu gene bayağı da gerçi.
Yok hiç bakmadım.
O yüzden seninkini acaba ilk şey PlayStation 3 kolu görüyor olabilir mi?
Ama
Benimkini genel kontrolcü görüyor şey YouTube. YouTube ne amına koyayım? Steam. YouTube beni anla bak.
onu Allah. Onu ben kendi yaptığımız şekilden fark ediyor diye biliyorum ama yani kendimiz nasıl tanıtırsak öyle oluyor diye biliyorum.
Nasıl yani? Abi ben kaldırıyorum. Tekrar girişleri kurmaya çalıştığım zaman direkt genel kontrolcü yazıyor benimkinde ve PlayStation Xbox kolu olarak görüyor.
Neyi?
Bu sen misin? Değilsin.
Ben bir Arda'nın videosunda yapmıştım ya. Nasıl yaptığımı da hatırlamıyorum hiç ama.
36'ya vurdum az önce. İçeriden de süreyim mi ya? Al. Arkadaşlar görsünler.
Bu arada direksiyon kontrolü olaraktan en iyi oyunlardan birisi Forza, ikincisi Assetto. Assetto zaten muhtemelen Content Manager'dan dolayı çok güzel bir kontrolü var da Forza harbiden çok mükemmel bir kontrol sağlıyor ki gereksiz yani öyle hani ETS kadar iyi olmasa da mesela kontrolcü olayları ETS'den çok çok daha rahat kullanıyorum ben Snopy V5H direksiyonumla.
Evet.
Yani çok mükemmel derecede kullanıyorum ben.
Hiçbir şu an Forza'ya yetişemez bu arada yani.
Bilmiyorum.
Forza'nın o kadar rahat ki kontrolü.
Rahat yani şeyi falan çok çok iyi. Feedback'i falan bile yani az da olsa mükemmel benim için. Sen nereden gittin amına koyayım bu arada ya?
Ben bir yere gitmedim de ben çok fena cebelleşiyorum bir saniye. Mesela şey nasıl diyeyim?
Ben tek başıma dolanıyorum amına koyayım.
Bence Forza yetişebilecek bir kontrolcü yok. Mesela Forza %200 sanırsın, ETS %100 falan. Aralarında bence
Abi ETS'de de güzel çalışıyor da ETS'de şeyden dolayı kaybediyoruz biraz. 900 derece olmadığı için kaybediyoruz. Yani ama burada hani bilmiyorum o derecenin ne kadar bir olayı var ama ETS'deki gibi değil yani bundaki gibi değil o oyunda benim. Bunda harbiden hissedebiliyorum gerçekten kontrol edebildiğimi de oyun şey arabayı.
Yani
ETS'de biraz farklı geliyor bana. Mesela belli bir hızın üzerine çıktığım zaman ETS'deki bazen mod yapıyorum mesela. Az önceki gibi mesela 46 modunda. Hani araba mesela 130-140'ı gördükten sonra mesela şerit değiştirmek çok zor. En ufak bir çevirdiğimde direksiyonu direkt şerit değiştiriyor mesela araba. Ama bunda öyle değil ama. Bunda mesela direksiyonu her şekilde kontrol edebiliyorum. Ufak ufak değil yani. Arabanın hızına göre kontrolüm çok çok iyi benim şu an. Ve ben nereye çevirirsem birebir olaraktan şu anki gördüğünüz şeyde aynı şekilde ilerliyor yani. Hani şey geri şeyi de yok. Ne derler ona? Tepki süresi de yok bunda o kadar fazla. Ölü noktası da yok o kadar fazla. Yani yaklaşık böyle yarım santim sağa ve yarım santim sola olacak şekilde bir ölü noktası var. Onu da ben zaten aya girmeden önce ayarlardan gösterdim. O ayarlardan dolayı ufak bir ölü noktam var. Benim o kadar sadece. Başka bir şey yok yani. Ha neyse.
sen neredesin?
Biz birbirimizi bulamayacağız galiba. Ben şu ileride bir yere çekeceğim. Orada da noktalayacağım videoyu. Bence yeterince sürmüşümdür diye düşünüyorum. Çok da fazla uzun olmasın. Arkadaşlarımız sıkılmasınlar. Yine tekrar edeyim yaptığım işlemi. Yani yapılması gerekeni söylüyorum. Biz böyle yaptık en azından Yusuf'la, bilmiyorum. Yani galiba böyle hatırlıyorum. Sürücüyü kuruyoruz. Yani direksiyonu önce bilgisayara tanıtıyoruz sürücüyle. Sonra da kurduğumuz sürücüden sonra direksiyonumuzu Steam'e tanıtıyoruz. Bu kadar yaptığımız şey. Değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Yani.
Yani önce direksiyonun sürücüsünü kurup direksiyonu bilgisayarımıza, sonra da kurduktan sonra Steam'e girip Steam'e tanıtıyoruz. Bu kadar hani. Ondan sonra zaten oyunlarda herhangi bir sıkıntı çekmiyoruz. Ben ilk başlarda şey çekiyordum sadece, ilk taktığımda direksiyonumu Forza'da. Sürekli gaza falan basıyordu. Hatırlamıyorum sebebini, nedenini de bilmiyorum. Yani sürekli gaza basılı kalıyordu falan. Hani nasıl çözdüm onu da hatırlamıyorum ama sonra çözmüştüm. Muhtemelen sürücüyle alakalıydı galiba. Çünkü birkaç tane sürücüyü kurup sildikten sonra düzelmişti sanırım. Ha, onun dışında bir şey yok yani. Gösterdiğim sitede, bu segment bilmem bir şey bir şey sitesinde orada 3-4 tane sürücü var ve zaten yanlarında hangi zaman dilimlerinde update gördüğü yazıyor. Oradan bilgisayarınıza veya kullandığınız şeye en uygun olanı seçip kurup ondan sonra Steam'de aktif hale getirdikten sonra yapmanız gereken bir şey kalmıyor zaten. Her türlü her sıkıntısız bir şekilde oynuyorsunuz. Sorun yok.
O da sonbahar çok güzel duruyor.
Çok tatlı duruyor burada grafikler. Epic, Extreme'de oynuyorum. Onu da havasını atayım amına koyayım. Yalnız yine galiba bitrate ayarlayamayacağım için 1080p 60 dostu adamlar 720 gibi görecek gibi geliyor bana ama hadi hayırlısı. Ben şu an mükemmel görüyorum amına koyayım. Şu şekilde atabilsem zaten çok iyi de. Yani ne yapayım, 4K mı kaydedeyim onu da bilmiyorum amına koyayım. Evet.
O bilgisayar artık böyle. Bırak beni, sal beni.
Ne bileyim amına, anlamadım ki. Ya kastı da öyle bir şey değil zaten. Yorulacağını da sanmıyorum. Hani bir yandan şu an Discord'da yayın veriyorum, kaydediyorum, cart curt. Altta şey açık. Google açık. Burada bırakalım abi.
Devam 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 devam. Tam kapak yeri var ya.